Beşiktaşlı taraftarın kalbini kazanmak için, Beşiktaşlılarla ilgili kendimi kabul ettirmek için eski takımıma, Fenerbahçe'ye kötü söz söyleyip oradan bir çıkarım yapmam. Bu benim karakterim değil. Ben Beşiktaş'ta iyi oynayarak sahada bunu göstermem gerekiyor.
Evet.
Bunun bilincinde olmak zaten önemli. Son dönemde bunu yapan, bu yola başvuran oyuncular vardı. Bunu devam ettiren oyuncular oldu. Son dönemde Beşiktaş'tan giden Babel bunu yaptı. Tolgay bunu biraz yaptı. Ama bunun iyi bir yol olmadığını aslında söylüyorduk ama düzgün bir kelimelerle, düzgün bir cümle içinde ifade etti Josef de Souza. Aslında yeni gittiğiniz büyük takıma, eski gittiğiniz diğer büyük takıma gittiğinizde o eski gittiğiniz takıma sallamanın, abiyane tabirle bazı sinir noktalarına dokunmanın sizin iyi futbolcu olduğunuzu giden takımda o taraftar grubunun siz daha çok sahipleneceği anlamına gelmez. Sizin aslında futbol yapınızın biraz daha kendinizi güvenmeden sizin biraz daha aşağıda olduğunuzu kabul edebilir. Çünkü sonuçta oraya çıkıyor. Çünkü bu topa giren oyuncuların çoğu sahada iyi performans gösteremiyor. Souza'ya bu açıklamayı yaptığı için teşekkür ediyorum o yüzden.
Evet, ben de katılıyorum sana. Bence çok güzel bir röportajdı. Deniz Sarıtaç aracılığıyla gerçekleştirilmiş tercüman olarak. En çok dikkatimi çeken noktalardan birisi buydu. Son derece yapıcı ve saygı dolu.
Josef de Souza Beşiktaş'ta bir yıl opsiyonlu bir yıllık sözleşme imzalamıştı.
Bir yıl opsiyonlu bir yıllık.
Şimdi bu 2 yıllık, evet, konular karışınca tabii.
<laughs> Tamam.
Şimdi bu yılın sonunda Beşiktaş ve Josef de Souza isterse sözleşme bir yıl daha uzayacak.
Oturacak.
Ancak orada bir madde var. 25 maç daha oynarsa. Şu anda 14 maç oynadı Josef de Souza. 11 maç daha oynarsa sözleşmesi otomatik olarak uzayacak.
Ya öyle bir sezon ki övünç.
Muhakkak oynar.
<laughs>
Zaten şu anda kupa maçlarıyla beraber o maç adedi fazla. Hadi bu oynanmasa bile, bu benim bahsettiğim bu arada bu şart otomatik şart. Yani 25 maç oynadığı anda Beşiktaş ve Josef de Souza sözleşme şartlarına koydukları için iki taraftan bağımsız sözleşme uzuyor.
Evet. Oynarsa uzayacak. Ha. Uzayacak. Ha.
Ancak tabii ki bunun dışında Josef de Souza'nın performansı böyle devam eder ve bu kadar maç sayısına ulaşamaz diyelim, yine uzar. Beşiktaş devam etmek istiyor. Josef Beşiktaş'a devam etmek istiyor. Bu durumu da göz ardı etmeyelim ama işin bir de sözleşme gerçekliliği bilgisi var. Onu da paylaşmak istedim. Bugün onunla ilgili haberler çıkmaya başladı bazı yerlerde.